Son dakika haberi. Emekli bayram ikramiyelerine enflasyon ayarı. Emekliler ve memurlar yılın ilk 6 aylık enflasyon oranına göre Temmuz ayında alacakları zammın detaylarını araştırmaya başladı. Mart ayı enflasyon oranının açıklanmasının ardından yılın ilk 3 aylık kısmı belli oldu. SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşındaki artış 3 aylık enflasyona göre %22,81 olarak belirlendi. Temmuz ayına son 3 ay kala memur ve emekli zamlarına dair merak edilenler haberimizde. Memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam ne kadar, ilk 3 aylık enflasyona göre memurlar ve emeklilere ne kadar zam yapılacak, soruları gündemde yerini aldı. Milyonlarca memur ve emekliye yapılacak Temmuz zammı için geri sayım devam ederken, emekli enflasyon zammı Mart ayı enflasyonunun açıklanmasıyla belirlendi. Mart ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte emekliler ve memurların alacakları Temmuz artışıyla ilgili ipuçları da belli olmaya başladı. Mart enflasyonu sonrası 3 aylık oran ortaya çıktı. Emekliler ve memurlar 6 aylık enflasyona göre Temmuz'da zam alacağından, bunun ilk 3 aylık kısmı kesinleşmiş oldu. Buna göre SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin 3 aylık enflasyon artışı %22,81 olarak belirlendi. Bu rakamın üzerine Nisan, Mayıs ve Haziran enflasyonları da eklenerek Temmuz ayında maaşlara yansıtılacak. Mart enflasyonunun açıklanmasının ardından memur ve memur emeklilerine fark verilmesi de kesinleşti. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında 2,5 puanlık ek zam ile birlikte %7,5 oranında toplu sözleşme zammı almışlardı. Temmuz'da ise yine %7 oranında toplu sözleşme zammı alacaklar. Memur ve memur emeklilerine Temmuz ayında %7,5 oranındaki Ocak zammını geçen 6 aylık enflasyon kadar da fark ödenecek. Mart ayı enflasyonuna baktığımızda 3 aylık oran %22,81 çıktı. Bu durumda memur ve memur emeklilerinin 3 aylık enflasyon farkı %15,31 oldu. İlk 3 aylık verilere göre memur ve memur emeklilerinin zam oranı da %7 artı 15,31 olarak gerçekleşti. Yani memur ve memur emeklilerinin oranı %22,31 oldu. Bu rakama Nisan, Mayıs ve Haziran enflasyonları da eklenince net artış belli olacak. Emekliler açısından Temmuz ayı önemli bir dönem olacak. Yılın ikinci zammı bu ay verilirken öncesinde ise ikramiye ödemeleri yapılacak. Mayıs ayı ile birlikte Ramazan Bayramı ikramiyesi emeklilere ödenecek. İkramiyeler geçtiğimiz yıl yapılan zamla birlikte 1100 TL olarak ödeniyor.
Toplamda ödenen ikramiye ise 2200 TL. Maaşı ne olursa olsun tüm emekliler bu parayı hesaplarında görüyor. Bu yıl ikramiyeler için bir artış beklentisi de oluştu. Eğer zam yapılırsa 4 ayrı formül gündeme gelecek. Buna göre ya 2021 yılı enflasyon oranı ya da yeniden değerleme oranı gündeme alınacak. Bunlar olmadığı takdirde 6 aylık enflasyon oranı kadar ya da asgari ücret zammı kadar da ikramiye artışı beklentisi bulunuyor. Yine emekliler ikramiyenin en düşük emekli aylığı olan 2500 TL'ye çıkartılması da beklenenler arasında yer alıyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.